Anal seksin sağlığa zararı var mı?
<laughs> Yaşın 40-50'ye geldiği zaman götte bok durmuyor. <laughs> Sadece o kadar. <laughs> Ver. İçini içini temizle, geyler nasıl yapıyor sen de idare edersin. İleriye gider diktirirsin biktirirsin yine idare edersin. Ver ver. Ver. Sadece böyle spor salonuna falan gayri ihtiyarı gittiğinde tık yaptığında bok düşürüyorsun o kadar. Vallahi öyle be. Niye bakıyorsunuz yüzüme? Hakikaten öyle.
<laughs> Bilmiyorum.
<laughs> Şoka girdiler bakıyorlar.
Gözümde canlandırdım bir an.
Spor salonu.
Öyle amına koyayım. Aynen aynen öyle.
Aynı spor salonu.
Demek ki o videolarda izlediğimiz hani böyle paçasından bok atanlar fazla <laughs> anal seks yaptıkları için o yüzden mi oluyordu onlar?
Anal sekste zaten duş borusunun hortumuyla ya işte şey yapacaksın, su sokacaksın oraya, dezenfekte edeceksin. Tabii anal seks yapmak da sanat işi. Yani normal insanlara tavsiye etmiyorum. Normal ak yolu dururken bok yolunu ne hacet derdi anam diyeceğim şimdi, anaya bak diyeceksiniz. <laughs>